Bugün pastane poğaçası yapıyoruz. Dersimiz hamur ürünleri, modülümüz de mayalı hamurlar. Malzemelerimiz 1 kilo un, yaklaşık 7,5 su bardağı diyebiliriz. 2 paket margarin, tereyağı da kullanabilirsiniz. 500 grama tekabül ediyor. Şekerimiz var 50 gram, 2,5 yemek kaşığı kadar. 1 yemek kaşığı tuz 25 gram, 2 yumurta. Son olarak 250 mililitre ılık suyumuz var. Bunun içerisinde bir pakette yaş mayayı ben erittim. Bir paket yaş maya yaklaşık 40 gram. Bu işlemi niçin yaptık? Ilık suda mayayı çalıştırmaya başladık. Mayayı aktif hale getirdik. Mayayı attığım anda bir fiskede toz şeker attım ki daha hızlı çalışsın maya. Bir 5 dakika kadar bu şekilde duruyor. Poğaçanın içi için peynir hazırladım böyle evde var olan. Siz peynirli yapmak zorunda değilsiniz. İsterseniz patatesli yapabilirsiniz. İsterseniz sade yapabilirsiniz. Üzeri içinde bir yumurta sarısı ve susam kullanacağız. Susam isteğe bağlı. Unumuzu tezgaha aldık. Bir havuz yaptık. Tuzu una serpiyoruz. Bu önemli. Tuzun mayayla direkt temas etmemesi lazım. Çünkü tuzla maya temas ederse maya kesilecektir. O yüzden tuzu una serpiyoruz. Yumurtayı havuzun ortasına koyduk. Şekeri, margarinleri yine ilave ediyoruz havuzun ortasına. Şekerle ve suyla çalıştırdığımız mayadan da azar azar ilave ederek hamuru yoğurmaya başlayacağız. Şu anda ilk etapta hepsini koymuyorum suyun. Ve yavaş yavaş undan alarak hamurumuzu yoğurmaya başlıyoruz. Yağlı bir hamur olduğu için özellikle de havada bugün sıcak, biraz acele etmemiz gerekecek. Suyla maya karışımını azar azar bu şekilde ilave ediyoruz. Hamuru toparlayacağız. Evet, bugün hava gerçekten çok sıcak. Güneşin de etkisiyle yağı dışarı kusması çok olası hamurun. Çok az daha un ilave ederek şu şekilde hamuru toparladım. Normalde reçetede gerek yok buzdolabına koymaya ama bu hamuru şimdi çok az daha yoğurup streçe sarıp buzdolabında bir yarım saat bekleteceğim ki bir kendine gelebilsin. Hamurumuzu bu şekilde toparladık. Şimdi streçleyip bir yarım saat kadar buzdolabında bekleteceğiz. Buzdolabından hamurumuzu çıkardık. Şöyle bir tur yoğuralım. Sonrasında da bezeleri ayıracağız.
Tartıyla ben yaklaşık 50-55 gramlık bezeler elde edeceğim. Tartınız yoksa göz kararı şöyle cevizden biraz büyük bezeler yapıp şu şekilde yuvarlayacağız. Tezgahı hafif unlayıp sonrasında şöyle bastırarak avucumuzu şu şekilde yapıp şöyle güzelce pürüzsüz hale getirelim bezelerimizi ve dizelim. Evet, tüm bezelerimiz hazır. Şimdi şekillendirip içlerini koyacağız ve mayalandırmak için fırına vereceğiz. Bu arada ben fırını böyle bir 70-80 dereceye ayarlayıp hafif ısıttım. Şekillendirip, daha doğrusu şekillendirdikten sonra poğaçalarımızı fırında bir miktar mayalandıracağız. Şimdi elimizin şu kısmıyla şöyle hepsine bir bastıracağız sırayla hemen hızlı hızlı. Sonra her birine içimizi koyuyoruz. Dediğim gibi peynirli iç olmak zorunda değil. Herhangi bir iç koyabilirsiniz. Sade de yapabilirsiniz. Tüm içlerimizi koyduk. Sonrasında kapatma işlemi. Şöyle içini dışarı taşırmayacak şekilde kapatıp şuralarını iyice bastırıyoruz. Şöyle bir yarım ay oluyor. Ve fırın tepsimize yerleştiriyoruz. Bir tane daha gösterelim. Şöyle içeri doğru bastırdık iç kısmını. Kenarlarını şu şekilde. Bakın zaten mayalanma başlamış gördüğünüz gibi. Havada sıcak olduğu için fırında biraz daha şişecek. Sonrasında tepsiye. Şimdi ilk tepsi tamamlandı. Bir 70-80 derecelik fırında, yani böyle çok yüksek ısıda değil. Bir 5 dakika mayalandıracağız bunu. Mayalanma işlemimiz tamamlandı. Bakın güzelce şişti poğaçalarımız. Şimdi yumurta sarısı süreceğim üstlerine. Yumurta sarısı sürdük poğaçaların üstüne. Şöyle bir çatal yardımıyla çizikler atıyoruz. Pastane poğaçalarında görmüşsünüzdür bu dekoru. Bunu şu şekilde yapıp Yani bir dikey bir de yatay çizgide atabilirsiniz. Sadece dikey de olabilir. Son olarak da susamlıyoruz ve fırına atacağız birazdan. 170 santigrat derece fırında ortalama 25 dakika pişecek. Tabi ara ara kontrolünü yapacağız. Yakmayacağız poğaçalarımızı. 25 dakika sonunda 170 santigrat derecede pişen poğaçalarımız hazır. Afiyet olsun.